Nasılsın bugün?
Bugün daha iyiyim, teşekkür ederim.
Daha iyisin. Tedavini yapacağız.
Kahramanmaraş'ta spor yaparken fenalaşan ve kaldırıldığı hastanede midesinde 5 santimetrelik tümör tespit edilen 30 yaşındaki avukat Ahmet Fedakâr, laparoskopik ve endoskopik işlemlerin aynı anda uygulandığı hibrit cerrahi ameliyatı ile sağlığına kavuştu.
Çok nadir görülen bir kist olduğu söylendi ve 5 santimden de büyük bir kistti, midemde yer alan kist. Acil olarak alınması gerekiyordu. Bu ameliyatı da yani böyle bir şanssızlığımız oldu hastalık olarak ama işte diğer şansımız da bu ameliyatı dünya çapında bir elin parmağını geçmeyecek şekilde yapabilen hoca varmış. O da Bahtiyar hocamız. Bunlardan biriymiş.
Onikişubat ilçesinde yaşayan Fedakâr, geçen ay spor yaparken şiddetli karın ağrısı şikayetiyle Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Fedakâr'ın yapılan tetkiklerinde midesinde 5 santimetrelik bir tümör ve buna bağlı gelişen mide kanaması tespit edildi. KSÜ Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştirilen laparoskopik ve endoskopik yöntemin aynı anda kullanıldığı hibrit cerrahi ameliyatı ile hastanın midesindeki tümör yaklaşık 3 saat süren operasyonla çıkarıldı.
Yok.
İştahın iyi, yemek yedin, tolere ettin, bir sıkıntın var mı?
İyi. İyi. Evet hocam.
Operasyonu gerçekleştiren Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Bahtiyar Muhammedoğlu, kendilerine geldiğinde sağlık durumu son derece kötü olan hastanın operasyonun ardından sağlığına kavuştuğunu belirtti.
Endoluminal cerrahi herhangi bir kesi olmadan midenin içindeki tümörü çıkarılması. Ama hastanın da tümörü çok büyük olduğu için bu hastaya çok farklı ve özellikli bir yaklaşım planladık. Laparoskopik destekli hibrit cerrahi dediğimiz teknikle bu kitlenin çıkarılması. Yani bu ameliyat nasıl oluyor? Hem endoskopla midenin içine giriyoruz, hem laparoskopla midenin içine giriyoruz. Girerek bu kitleyi çok rahatlıkla bulunduğu yerden çıkarıyoruz. Çıkarttıktan sonra da midenin içinden laparoskopla görüntü alarak o bölgeyi tamamen kapatıyoruz, dikiyoruz.
Rektör Profesör Doktor Alptekin Yasım, gastroenteroloji cerrahisinde Türkiye'de çok az merkezde gerçekleştirilen bir operasyona imza attıklarını söyledi. Söz konusu cerrahi operasyonun çok nadir gerçekleştirildiğini anlattı.
Üniversitemizde gastroenterolojik cerrahi konusunda Türkiye'de çok az klinikte yapılan ameliyatlar yapılmaktadır. Özellikle endoskopik Ya da gastroskopik yöntemlerle Türkiye'de ancak sayılı özel merkezlerde yapılan ameliyatları yapmaktalar. Bu ameliyatlar bildiğim kadarıyla başka hiçbir kamu kurumunda yapılmayan ameliyatlar. Ancak özel merkezlerde çok yüksek fiyatlarla, çok yüksek ücretlerle yapılan ameliyatlar. Arkadaşlarımız bu konuda kamu hastaneleri tarifiyesine göre ameliyatları gayet makul fiyatlarla ya da ücretsiz olarak SGK ödemesi varsa ücretsiz olarak bu ameliyatları yapmakta.